Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in küçüklerin gücünü göstereceğim. Ee, kadro şöyle. Bunların hepsi küçük. Bir tek iskelet ordusu. Çok kişi. Niye mesaj atıyorsunuz lan? Atmayın. E başlıyoruz. Arkadaşlar çok az iksir olduğu için çok hemen onları çağırabiliyorsunuz yani. Mesela bunların hepsini on S P on e, iksirde çağırabilirim. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Çok iyi.
Mustafa niye Clash Royale konuşuyorsun ya? Bak benim intromu izle.
Oğlum video çekiyoruz şurada.
Daha güzel.
Video çekiyoruz şurada. Mal. Ee, ee, intro da çok güzel oldu. Al işte hemen aldılar, gördün mü?
Benim introm senin intron bin çakar.
Tabi şeyde yapıyorsun sen. Ne lan?
Movie Maker'da.
Ya bok mu Maker'dan yapıyorsun? Bana bana okulda dedin sen şeyden yapıyorum diye.
Sinema dörtte.
Sinema dörtte demedin ki sen bana.
Hayır, onunla yaptım.
Fraps.
O farklıydı.
Ne demiştin ya? Yazarım da ne demek
Hayır, bu Sinema dört D ile. Diğeri şeyle.
Ha, bakın şimdi arkadaşlar.
Neyleydi o?
İkisi de patlayacak, hem üç dördüne de hasar verecek bak şimdi.
Sony Vegas'la yaptım onu ben.
Uf. Anam. İskeletler salınmaz buna. İskelet ordusu da salınmaz. Reisler salınır ama. İskeletler salınmaz çünkü Valkyrie var. Heh, şimdi salınabilir goblinler. Adam da bak özendi benden, şeyler küçüklerle dalıyor. Yazalım da ne demek. Şimdi bittiniz yalnız. Bitmedim çünkü slasher var.
Ben birazdan çıkacağım.
An yenildik. Ama çok iyi dalıyorlar arkadaşlar. İkinci maçta görürsünüz şimdi.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet.
Lan?
Ge Gezirekalı. Barbar çanağı.
Niye söylemedin oğlum?
Ah. Video çekeceğim dedik başta. Bak şimdi nasıl bu, bu kuleye dalacağım.
Yo, ben duymadım.
Ben hepsini beraber bir salacağım oraya. Ortalığın anasını avradını, gelmişini geçmişini sevecekler. Hüseyin orada mısın? Al, ya benim salacağım yerden adam şeye saldı. Baba baba baba. Ortalığın ağzına sıçacaklar bak şimdi oradakiler. Oradan öbür taç kulesini alırken biz oradan adamın kral kulesini alacağız ama.
Hayır. Kapattı. Efe kapattı. Adam şeye saldı ya. Öbüründen saldı. Cadı saldı da. Yine de sıçarlar böyle ağzına. Evet arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. Daha çok böyle deneyim falan isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.